Çekiyoruz ki biz bizden çekiyoruz. Bir de 3-5 tane müptezel çıkmışlar Gazze üzerinden Erdoğan'a yükleniyorlar. Bu da bizim taraftar. FETÖ bitti, her şey bitti. Gazze üzerinden Recep Tayyip Erdoğan'a yürüyüşler mürüyüşler yapıyor. Bir tanesi çıkmış diyor bunun patronu Amerika, ben anladım bugün falan diyor. Ramak kaldı. İçinden geçeceğim. Yani yerin dibine sokacağım. Fotoğrafıyla dalacağım buna bak. Tam münafık çünkü. Babası alimmiş. Babasına Allah rahmet eylesin. Yapamamış. Çocuğu yapamamış. Ayıp değil bu. Hiç kimseyi suçlamam bundan dolayı. Çocuğu becerememiş ama yapamamış çocuğu. Çocuk yavşak. Çocuk sünni görünüm yapıyor. Sünni gençleri alıyor yanına. Gördüm ben, adliyede de gördüm onu. Tam yavşak ama böyle. Emre Ardiç'le falan tartıştı bir ara hatta. Gözlüklü falan bir şey böyle. Bir baktım patronu Amerika yazıyor. Tayyip Erdoğan'a. Senin Allah'ın İran olmuş. Senin taptığın İran olmuş. İran hesabına çalışıyorsun sen. Senin ağırlığın kaç ki Tayyip Erdoğan'a İsrail Gazze konusunda bir şey söylüyorsun. Adam ömrünü verdi ümmet için. Sen kimsin ki? Hayatında kaç günü tehlikeye atlattın? Kaç gün cezaevi yattın? Kaç kere suikast atlattın ki sen Tayyip Erdoğan'a bir şey söylüyorsun? Münafık köpek. Ne yaptın sen Tayyip Erdoğan'la laf konuşuyorsun? Adam gelmiş 70'ini 60'ını günde 4 saat 5 saat uykuyla duruyor. Sen kimsin be köpek? Sakalı koymuş birkaç tane hadis madis bilmem ne öyle bakıyorum ben yazılı baktım tam sazan avcısı. Kartına dikilse yerin dibine geçireceğiz de bizim üstümüzden prim yapar. Fatih Tezcan'la kalır. Biliyorum bu tipleri tanıyorum ben çünkü. Ancak keriz avlıyorlar böyle radikal ayağı yapıyorlar bir de. Ona çok kan oluyorum ben. Ulan radikal ol olma eğer Müslümansan safın Recep Tayyip Erdoğan'ın safıdır. Parti martı diye bakıyorsan zaten konuyu anlayamamışsın sen daha. Yani Cumhurbaşkanı, o onun resmi titri. AK Parti, o onun genel başkanı olduğu yer. Sen bir kere zaten daha olayı anlayamamışsın. Manifesto nedir, devrim nedir, inkılap nedir, Kur'an'da inkılap nedir, inkılabilik nedir, nasıl yapılır, o daha Şii, Sünni, daha oralara gelememişsin, mücadele nedir, safhaları nedir, bölümleri nelerdir, nasıl halk tabakasıyla harekete geçilir, kaç tane tabaka vardır, sen devrim olayını zaten hiç anlamamışsın. İran Büyükelçiliğinden sakalı indirip Tayyip Erdoğan'a sallayan bir soysuzsun sen. Başka hiçbir şey değilsin sen. Soysuz, şerefsiz.